Üniversitemiz uzaktan eğitim sistemi yeni bir arayüze geçmiştir. Bu nedenle eski arayüzde bulunan canlı videolarınızı temin edebilmek için edersarşiv.giresun.edu.tr adresine giriş yapın. Burada canlı ders videosunu almak istediğimiz dersi tıklıyorum. Dersin içeriğinde Adobe Connect linkini tıklıyorum. Karşıma gelen ekranda daha önce çektiğim canlı dersin kayıtları bulunacaktır. Burada yapılması gereken sanal sınıf kayıtlarının altında bulunan video kaydını sağ tıklayıp linki kopyala diyorum. Yeniden kullanmaya başladığımız eders Giresun Edu.tr sayfasında dersimi buluyorum. Bilgisayar destekli tasarım dersinin içinde konu 1'e yeni bir kaynak ekle diyerek URL nesnesini tıklıyorum. Ekleye basıp kopyaladığım adresi yapıştırıyorum. Ad kısmına canlı ders 1 diyebilirim. Kaydet ve derse dön dediğimde canlı dersimin linki oluşmuş oluyor. Bu dersin linkini kopyalayıp herhangi bir tarayıcıda da kendiniz izleyebilirsiniz. Teyit etmek üzere videoyu açıyorum. Videonuz link attıktan sonra sistemdeki bütün öğrencilerinize ulaşabilecektir.
Arkadaşlar. Sonsuza kadar büyütebilirdim.
Teşekkür ederim.